Beşiktaş transfer haberleri. Beşiktaş'ta gündem Manchester United'ın yıldızı. Beşiktaş son dakika transfer haberleri. Ara transfer sezonunun sessiz takımlarından Beşiktaş, Manchester United'ın Brezilyalı ön liberosu Casemiro'yu transfer etmek istiyor. Avrupa'da ve ligde erken havlu atan Beşiktaş, yeni sezon planlamasını şimdiden yapmaya başladı. Cher Ndour, Al Musrati, Onana gibi isimlerle yolları ayıran siyah beyazlılar, transferde büyük oynuyor. Alexander Sörloth ile ilgilenmediğini açıklayan Beşiktaş'ta gözler Manchester United'ın Brezilyalı orta sahası Casemiro'ya çevrildi. Da kulübüyle temaslar sıklaştırıldı. Ole Gunnar Solskjaer'in raporu doğrultusunda, Kara Kartal, golcü transferi için de girişimlere başladı. İşte son dakika Beşiktaş transfer gelişmeleri. Transfer haberleri. Ara transfer sezonu 13 Şubat'ta tamamlanırken siyah beyazlılar transferleri bir an önce bitirmeyi hedefliyor. Hızlı hareket etmeyen Beşiktaş, Avrupa'da transfer tahtasının kapanmasını bekledi. Yabancı kontenjanında yer açan Beşiktaş ayrıca bazı oyuncularla yolları ayırarak maaş yükünden kurtuldu. Beşiktaş'ta transferde iki önemli ana hedef bulunuyor. Siyah beyazlılar daha önce Trabzonspor forması giyen Onuachu için girişimlerini sıklaştırdı. İşte Beşiktaş transfer haberleri son dakika. Beşiktaş'ta hedefliyor Ostigard. Beşiktaş'ta sezon başında gösterdiği performansla dikkatleri üzerine çeken Paulista'ya ülkesinden talip çıktı. Bu ay sonunda sahalara dönmesi beklenen stoperin ayrılma ihtimaline karşı siyah beyazlılar düğmeye bastı. Beşiktaş'ta transfer gündemine Rennes forması giyen Leo Ostigard'ı aldı. Rennes ile temasa geçen Beşiktaş yönetimi, futbolcunun durumunu sordu ve Solskjaer'in onayı sonrası harekete geçti. Rennes forması giyen 25 yaşındaki stoperin piyasa değeri 7 milyon euro. Ostigard bir dönem Napoli'de gösterdiği performansla dikkat çekmişti. Sabah da kulübüyle temaslar sürüyor. Al Musrati'nin Monaco'ya kiralanmasının ardından Beşiktaş'ta orta saha transferi için tekrar harekete geçildi. Manchester United'lı Casemiro, siyah beyazlıların ilk hedefi oldu. Bu transferi satın alma opsiyonlu kiralama şeklinde bitirmeye çalışan Kartal, hem oyuncuyla hem de kulüpleri temaslarını sürdürüyor. Brezilyalı orta saha, İngiliz kulübünden ayrılmak istiyor. Casemiro bu sezon takımıyla 23 karşılaşmada süre alırken 3 gollük katkı verdi. Fanatik. Resmi kaynaktan Sörloth açıklaması. Siyah beyazlı kulüpten yapılan açıklamada, kulübümüzün profesyonel futbolcu Alexander Sörloth'la anlaşmaya vardığı iddiasıyla yazılı ve görsel basınla sosyal medyada paylaşılan haberler gerçek dışıdır. Kulübümüzün söz konusu futbolcu için herhangi bir girişimi olmamıştır, denildi.